Çok havalıydım değil mi dayı?
Aa! Fehmi gir buna.
Ne?
Niye?
Işınlayıcı bu, ışınlayıcı. Nereye gitti Allah?
Ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
Oğlum.
Ananı s-
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Önünde önünde. Lan niye izliyorsun?
Ya bak yine ya.
Çıkış nerede? Benim elim dolu.
Etmez mi?
Biraz daha.
Allah. Dayı. <laughs> Kaç kaç. Dayı dışarı götürek, dışarı götürek, gel gel.
Geliyor.
Dışarı.
At at aşağı at aşağı at aşağı.
Ge- Geri geliyor, geri geliyor. Aşağı atamıyoruz onu. Dayı tut, tut şunu.
Aa aşağı.
Ver bana.
Be- beni unutmayın olur mu? Beni unutmayın.
<laughs>
Aa,
Beni unutmayın.
Geri geldi.
e burada.
Ar
Bak kaç kaç kaç.
Burada.
dayı, dayı geri, geri geliyormuş.
Kaç o büyüyünce kaç kaç.
Geri geliyormuş.
Lan ölmemiş.
Lan oğlum.
Gel bana gel. Feyzan bana gel.
Ben nasılım? Ben nasılım?
Oynuyor oynuyor.
Beyza dur. Beyza emrediyorum sana.
Ne?
Bak kaybettim.
Niye?
Tamam.
Bana niye, bana niye iyi yorumlar söylemedi?
Bana da bana da bana da. Sen <laughs> sen de çok tatlısın senin. Allah'ım ya.
Ha.
Aşkım gel. Al bakayım.
Teşekkür ederim.
Ben? Ben?
Dayı senle ben beraber gideceğiz.
Bende iki tane anahtar var.
Olur.
Korkmayın. Korkmayın.
Tamam devam edin.
Vereyim mi feneri?
Yo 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 biz Fehmi ile beraber oynayacağız.
Oynayacağız.
Kanka, kanka tek düş- tek düşürelim tamam mı? Tek düşürelim. Tek düşürelim onu.
Tamam tamam.
Bu sefer olacak. Arkasından gidelim.
Takmıyorum, takmıyorum.
Takmamış gibi. Elinde, elinde durunca sana takmıyor.
Takamıyorum. Ne yapacağım?
Ananın avradı.
Maskeliye dönüşecek. Benim bizi avlayacak sonra.
Hayır istemiyorum.
Öyle mi olacak? Bir dakika, maskeli mi dönüşecek?
Evet. Evet.
Bir dakika. Be Beyza gel bakayım.
Gelin.
Bakayım. Heh. Hayır, hayır. Sude, Sude beni öldürüyor. Sude, Sude.
<laughs>
Dayı?
Dayı görevi tamamladın mı?
Kanka hem de ne biçim tamamladım.
Fehmi geldi Fehmi.
Hissettim. Berke de geliyor, bekle.
Fehmi.
Geldim geldim geldim.
Sen ölecek misin? Kapat kapat. Gidiyorum gidiyorum. Basayım mı?
Dur dur. Binemedim binemedim binemedim.
Dayı koş.
Bekle. Dayı bas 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 bas.
Abi, basayım mı? Adam son anda gitti gözümün önünde. <laughs> Ya bu, bu sefer ben yaptım ya.
Fehmi. Fehmi. Fehmi sana hediyem var.
Efendim.
Fehmi sana hediyem var.
Ellerim dolu, bekle.
Onu bana ver.
Al.
Bas onu bas.
Orada bir şey yok daha, gel.
Fehmi yap yap onu yap. Onu yap Fehmi.
Gel buraya. Gel buraya.
Fehmi dedeye bas dedeye bas.
Sude Berke'yi öldürdüm. Berke'yi öldürdüm. Gel buraya.
Fehmi dedeye bas dedeye bas. Bas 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 bas.
Seni öldüreceğini kendim ölürüm daha iyi.
<laughs>
Sude sen şimdi tek mi kaldın?
Bak, bakın deli etmeyin yaparım.
Sen
Şimdi canavarı toplarım buraya.
kimin tarafındasın sen? Peşinden gidelim mi?
E, ölecek büyük ihtimalle.
Biz ona iyi davranacaktık da o kendi...
Bu mesajı bu mesajı yıldızlar ve ötesine. Ya Optimus Prime. Ananı sikeyim.
Daha demin ne yaptın lan sen?
Özür dilerim. Bir daha <laughs> yapmayacağım. Özür dilerim.
O neydi kanka? Onu oğlum o neydi?
Hı?
İnelim mi? Oo, arka camda mı açılıyor?
Evet.
Lan arkadasın. <laughs>
Aa.
Arka cam açıldı bir anda çıktı oradan ya.
Sağda ses işareti var bak. Dayı eline sağlık.
Kim?
Hı.
Öldü.
Niye?
Öldü, bir şey patladı. Böyle yürüyen bir robot vardı.
İnanayım mı?
Öldürdü. İnan valla.
Harbiden.
İkinci kere öldürdün onu.
Ben öldürmedim ya. Kendi öldü. Robotu öldü.
Belki öyle kolay kolay ölmez.
Bak elimde bir şey yok ki. Elimde bir şey yok ki bak.
Ya çıkaramıyorsan?
Vallahi yok ya. Bak vallahi diyorum.
Kusura bakma.
Hayır.
Belki de robota robota ölmez.
Fehmi. Fehmi ben yapmadım. Ben yapmadım Fehmi.
Gel buraya.
Fehmi ben yapmadım.
<laughs> Gel buraya.
Fehmi. Fehmi ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Şşş, hareket etmeyin sakın.
Son örümcek eğitimini.
Şşş, cevap verecek ellerim.
Kanka ona silahla vursan ne olur?
Geçin arkamdan.
Ben buradan geldim. Burada boş. Burada boş.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Aa! Gelin gelin çıkın çıkın.
Onu alma, onu alma. Bak koyun.
<laughs> O ne ya? Üstüm dolu benim, gidiyorum ben. Ana anahtarı alın, anahtarı.
Dayı onu almasak. Dayı niye onu aldın?
Belki aşkım ne yaptın? Ya Allah kahretsin. Kaç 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 kaç.
Beyza dediğimi yaptın mı?
Sude sesini taklit etti Sude.
Evet evet kaç.
Belki benimle konuşuyor.
Evet.
Belki benimle konuşuyor. Dediğimi yaptın mı dedi.
Oğlum Beyza da yok burada. Kimle konuşuyor?
Buradayım ben.
Lan neredesin, gözükmüyor.
Buradayım. Benle konuştu.
Oğlum neredesin? Yoksun. Oğlum sen...
Buradayım.
Geldi geldi burada burada.
Lan sen şu...
Bak.
Şurada gözüküyorum ben de. Kanka daha eş...
Ne yapacağız? Gidelim bence.
Daha eş... Daha eşya var alın diyor da belki şeyi taktı. Belki geliyor.
Hayır hayır, belki ölmemizi istediği için yapıyor onu.
O niye taktı onu?
Ö- ölmemizi istiyor.
Sağda ses işareti var bak. Dayı eline sağlık.
Aa, sesi geliyor, sesi geliyor. Eline sağlık dedi.
Bence gidelim. <laughs> Bence gidelim. Bence gidelim.
Eline sağlık dedi.
E,
Bence gidelim.
Şeyler yapıyor.
e,
<laughs>
Bir şeyler yapıyor dedi.
harbi. Aç aç, ben bu adama güveniyorum.
Konuşuyor benimle.
Aç aç.
Aa!
Elveda. Sa Sayonara. Sesini duyuyorum, sen yok.
Çık gir mi yapalım? Çık gir yapabiliriz.
Tamam, ses, sesi duyuyorsa bir şey olmaz. Sesi duyuyorsa bir şey olmaz.
Ha, lan bir şey olmasa da ben Beyza'yı nasıl öldüreceğim böyle?
<laughs>
Düşündüğü şeye bak ya.
Çık gir yapalım, çık gir yapalım. Doğru diyor, doğru diyor, doğru diyor.
<laughs> Gelme, gelme.
Lan kal lan kaldım burada. Lan kaldım burada.
Space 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 space.
Ne? Basıyor basıyor. Olmuyor. <laughs> Olmuyor.
E aşağıda fire exit var dayı, şurada bak.
Heh, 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 heh.
Şurada.
Bir
Olmaz.
Ben kayboldum.
Dayı solun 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 dayı solun. Kanka seni bu nasıl uçuruyor lan? Dayı seni alıyor lan bu.
Ben <laughs> gidiyorum ben.
Kanka. Lan gel buraya. Dayı.
Üç, üç tane var kafamda.
Kanka gel. Lan kanka.
Görüşürüz.
Oğlum gel.
Aa gidiyor.
Lan. Heh tamam.
Ben bir şeye girdim, sorun değil.
Belli olmuyordun kız.
Aa! Fehmi bizi bıraktılar.
Ben nereye gidiyorum? Bir şey oluyor. Aa!
<laughs> Öldüler.
Kim öldü?
İkisi de.
Niye?
Atladılar ar- arkadan.
Salak bunlar.
Beyza'nın başında iki tane.
Aa! Uçuyorum ben.
Uçuruyor onları.
Berke.
Sessiz ol, sessiz ol.
Berke.
Aa, kafasında kafasında de.
Beyza yaratık var, sessiz ol Beyza. Şşş. Beyza koş. Gelin buraya orospu çocukları, gelin. Beni korumayın. Gel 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 gel. Beyza ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. Beyza kaldır, gemiyi kaldır.
Dur. Gel gel. Kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Aa, beni bıraktı. Beni bıraktı.
Dışarıda kaldı.
Berke. Berke. Berke beni bıraktı.
Dışarıda kaldı.
Berke.
Dışarıda kaldı. Dışarıda kaldı.
Allah seni kahretmeye Berke.
Dışarıda kaldı.
Beni bıraktı.
Dışarıda kaldı gerizekalı.
Üzgünüm Beyza. Yapılması gerekeni yaptım sadece.
Ne yapmaya çalışıyordun?
Güvenlik, vallahi güvenlik. Verir misin?
Ne yapmaya ne yapmaya çalışıyordun? He? <laughs> Söyle bakayım.
Güvenlik içinde.
<laughs> Nasıl yakaladım ama? <laughs> Önüme geç, önüme geç.
Vallahi güvenlik içinde, vallahi güvenlik.
Önümden git.
Fehmi.
Berk'in yanına kadar gideceğiz.
Fehmi. <laughs>
Sadakatini, sadakatini Berk'in gidene kadar öğreneceğiz, hadi gel.
Hayır Fehmi, bak vallahi şey için, güvenlik içinde, güvenlik içinde.
Niçin? Neyin güvenliği bu? Bayağıdır hiçbir şey yapmıyoruz.
Vallahi. <laughs> Hayır.
Önümden git.
Vallahi bir şey yapmayacağım.
<laughs> Önümden git.
Fehmi lütfen.
Nereye kaçıyor? Kaçıyor. Bak bak nasıl kaçıyor?
Bir de dursun.
Ama ben göremiyorum.
Gel buraya, belki belki buraya gel. Belki buraya gel.
Biriniz gibi şaka yapıyorum. Olmuyor olmuyor.
Ben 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 geleceğim, ben geleceğim.
Olmuyor mu?
Ver bana onu.
Dayı giydi dayı. Dayı giydi. Dayı öldürelim lan öldürelim.
Ya, yapma ya. Of.
Dayı giydi. Dayı giydi. Harbiden giydi ha.
Aa.
Harbiden giymiş lan daha demin.
<laughs> Vallahi öyle öldürüyordum da.
Niye öldürdünüz kızı?
Ama harbiden giydi.
Dönüştü çünkü. Harbiden giydi.
Harbiden giydi bizi.
Ben giyememiştim. O nasıl giydi ya?
Harbi benden gözü kırmızıya dönüştü.
Ha, tam zamanında bu- dayı predict attım.
Dayı güzel güzel. Peki bu taktiksel olarak Beyza'nın ikiye bir kaldığı anlamına mı geliyor?
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Tamam.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Bir tane şöyle. Yok bir, ta- bir tane bir tane.
Hayır.
Elimizde küreklerle dans ediyor.
Bir tane kürek alabilir miyim?
Alamazsın dayı, şu an bize lazım.
Ben e, flash istiyorum.
Bir tane kürek alabilir miyim?
Ben flash istiyorum.
Tamam al da bir tane kürek verir misin bana?
Oo, sen beş tane item ne aldın?
Bir kürek alabilir miyim?
Tamam aldım aldım sana kürek aldım aşkım.
Fehmi'nin oyunu. Hayır, sadece bir saniyeliğine elimde tutmak istiyorum.
Aa çok geç artık aldım bu arada.
Fehmi bir saniyeliğine ver la şu küreği. Bir şey yapacağım ya.
Oğlum
Dayı
E bir dakika bir dakika
istesene ya.
ne olur.
çok önemli bir şey alacağım.
E, İstedim ya.
Aa, Fehmi sana hediye alıyorum. Fehmi hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
<laughs>
Söyle söyle, ne alacaksın? Ne aldın? Nerede?
Bak arkanda.
<gasps> Bana benziyor.
Bir şey daha bakacağım. Bir dakika internetten bakacağım. Ona göre alıyorum. Hadi.
Şu lockpickleri biriniz alabilir mi? Ben o ne?
Öldü.
Çok havalıydım değil mi dayı?